Selamun aleyküm gençler. Bugünlük böyle bir şey yapma isteği geldi bana. <laughs> Böyle bir hiç beklenmedik giriş olan selamun aleyküm beyler. Ay selamun aleyküm gençler. Bence şunu da beklemeliyiz artık. Selamun aleyküm baba. Artık benden bunu da bekleyin. Hani ki bu yıldır zombiden mi korkuyorsunuz? O sırada o bu yıldır zombilerin sayısı. Selamun aleyküm beyler. Selamun aleyküm baba. Aleyküm selam kanka. Bütün mekanı yıktıktan sonra bizim ok ay bütün okulu yıktıktan sonra bizim kaçış şekli. Birebir o ya. Şu çiftçinin kaçışı. Kaça, kaçmayı beceremiyoruz. Biz yapmayı beceremedik. Biz yapmayı beceremedik. Biz yapmayı beceremedik. Biz yapmayı beceremedik. Bu ne? New update mi? Gerek yok kanka. Nasıl new update? Ben bu arada ödüllerin hepsini almadım. Biraz hızlı. Bölümlerinde bu arada ben bir karar verdim. Bölümlerin hepsini geçmeyeceğim abi. O geçmediğimiz bütün bölümleri eski haritalardaki hepsini geçeceğiz. Bu seriye bir gameplay yapasım geldi. Gameplay'in ne olduğunu inşallah biliyorsunuz. Yani oyunu bitirdik ama oyunu tekrar en baştan geri bitirdik. Ama biz öyle yapmayacağız. Oynamadığımız bölümleri oynayacağız. Hatta hiç işe yaramıyor. Ben de sana bir şey sanıyorum. Ben oyun sanıyorum işte. Bu papel var ya, hepsinin içinde.
Geçer var ya. İşte polis molis de gibisinden. Bu ne lan? Bence bu kaçak polis. <laughs> Neyse. Kaçak polis. Dı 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 dı. Yeni savaşçı aç. Öldü. Neyse ben şunları alıp hemen yükseltip geliyorum. Hadi şu son kalanları da sizinle yükseltelim. Eğlenceli oluyor. Sesi eğlenceli oluyor var ya. Bu arada kesinlikle kaydın gitmesinden korkmuyorum yani. Öyle bir şey yok. Kırmızı varili de almayacağım, hiçbir işe yaramıyor bizim ekibin. Anladın sen. Yani bizim ekip anladım. Geri kalan yüksek. He doğru ya. Görev zor. Neyse. Bu, bu kim geldi? Putin. Putin geldi. Putin. Putin geldi. Benim kardeşim var. Zekasıyla dediği başkan. Putin. Putin. Eski başkan. Güzel. Nasıl? Yok şey diyorum. Şey diyorum ben. Hala üç yıldızdayız burada. Bir şey değil. Gelenin kafasına at ya atamadık ya. Ya bok gibi. Bok gibi. Bok gibi. Bok. Bok gibi. <laughs> Bu arada o itfaiyeci zombiler bizi batırır. Kesinlikle. Yani eminim. Abi direkt ben on üçüncü bölüme geçmek istiyorum. Nerede o? Bu mu? on üç. Yok bu on bir. Yok yok. on üçü gördüm vallahi. Bu ne? yedi. yedi değil oğlum. Neyse bulamadık. Onların içinden geçeceğim oğlum. Geçeceğim. Hele o bölümden intikamımı almadan bu videoyu bitirmek var. Yani direkt.
Kuduz lan bizi kuduz yapmasın bunlar. Vallahi kuduz olmayalım sonra. Kuduz olursak sıçarız oğlum. Gerçekten sıçarız ya. Sıçarız ya kuduz ya. Ben şu varili atmayayım da kuduzu atarım. Heh, kuduz gelmedi. Püh be. Ben eskiden küfür sanıyordum şu kelimeyi. Ve söylüyordum. Nedense. Küfür sanıyordum ve söyle şey, küfür sanmıyordum ama sinirlendiğimde hep bunu söylerdim. Puh, içine tükürdüm. İçine tükürdüm derdim yani. Pu'yu saymasak. Onu saymıyor arkadaş. Biraz ee, ıslak mendille silmemiş şeyini anladın. Ne? Peçeteyle silmiş, o yüzden temiz yani. Tükürüğümle temiz olmuş o yani. Sen sıçtık oğlum. Şaka. Sıçmadık. Sıçmadık. Sıçtık. Kuduz geliyor. Kuduz geliyor. Kuduz aşısı. Kuduz aşısı bulundu mu acaba bu evrende? Haberlerde hatırlıyor musun? Bir tane kuduz olmuş bir çocuk, çocuk var. Hala nasıl Eskiden olmuş ya. Ya gitsin ya. Biliyoruz biliyoruz. Niye sen sınırsız değil? Bak atıyorum böyle. Gitmiyor. Ha. Ama niye minigun basınca gidiyor? Hilenin dozunu <laughs> kaçırmaman için kardeşim. Yoksa düşünsene minigun minigun minigun. Ama o kadar da zamanın olmaz şimdi. İnşallah. E, olsa bile hadi. Bir şeyler yaptın. Ee, bir yıldızla geçtim bölümleri yani. Ne boka yaradı bu. Zaten on üçe göstereceğim. Bu nasıl bir bölümdür ya? Şeytani bölüm. Şeytan. Şeytan. Şeytan dokundu. Hii. Hii, şeytan git şeytan. Şeytan git şeytan. Şeytan. Şeytan geldi buraya arkadaşlar. Sakın bu yere girmeyin.
Şeytan var. Şeytan, şeytan, şeytan. Şeytan doğdu buraya gel. Kendi adamımı öldürdü. Şeytan bak yine kaçtı. Şeytan kaçtı. Evine şeytan mı bize? Kuduz yaptı bizim otobüsü. Kuduz. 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 Sıçtınız be. Sıçtınız be. Sıçtınız. Sıçtınız be. Indira Gandhi, Indira Gandhi, Indira Kardeşim söyledi. Indira Gandhi, Indira Gandhi, Indira Gandhi, Indira Gandhi. Ama kardeşim şöyle söylüyor. Diye söylüyor. Ağlıyor, ağlayınca söylüyor genelde. O yüzden sesi öyle. Tam yapamadım ama. Neyse. Bu arada hani Noel Baba şarkısını ben bulmadım demiştim ya. O bulan kişi de benim arkadaşım kanka. Ama genelde birbirimizin yanında öyle şeyler söylemeyiz. Deriz bile hiç söylemiyor. Zaten onun dediği bir şey yok. Boş. Hani o Noel Baba'da sinirli de ondan bir günlüğüne ödünç almış. Kardeşim çok istemişti. Ben de ondan bir günlüğüne ödünç aldım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirdim ki? O yüzden. Ödünçlüğümüz var. Sıçtık oğlum ya. Biz sıçtık. Hadi gördüğünüz gibi bakabiliyoruz ama neyse. Yine bir tedbirli olalım. Bir de bir alayım. Sakin sönmez sabitler. Bu savaş buradan sönmez. Basın lan, basın lan, basın. Geçin lan onları. Geçin oğlum lan, dalsanıza. Bas lan, bas lan. Bir de taramalıyım. Boza bastım oğlum. Sıçtınız lan. Siz sıçtınız. Ne oldu lan? İntikamımın acı olacağını size söyleyecektim ama söylemeye zaman kalmadı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sonunda lan. Sonun. Allah! İçinde bazenleri böyle canavarlar çıkabiliyor.
Yeah. yedi ver, yedi, yedi. Ben şu yediyi de geçeyim. Sonlara doğru ortalarında açarız savaşı. Hadi hadi dalın oğlum, dalın oğlum. Lütfen yazı biraz hızlı koş. Bu adamlar ölüyor ya. Sen ölmemek için burada direniyorsun illa. Yavaş koşarak. Gitme gitme. Of, tam zamanında. Bu arada arkadaşlar bunları bir kere kullanınca bakın ne oluyor. Hilenin kol... Ben de diyordum hilede bunlar yok. Ama var mı? Güzel, bunu da geçtik. Son bir dakikamız kal kalıyor. Son bir dakikamız var. Yeni şeye acilen geçmeliyim. Yeni rütbe. Hemen yükselt. Arkadaşlar gerçekten video kesilecek diye korkuyorum. O yüzden bazenleri açıp kapatacağım. Evet, hemen bir bölüm geçmemiz lazım. Abi hatta ben direkt geçeyim şu bölümleri. Şeye geçelim. Saat şu bölümde geçelim. Sizinle yapabildiğimiz kadar yapalım. Sonra ben geçeyim şu bölümü sizin gözünüzün önünde. Galiba yapamayacağız, ben geçeyim. Abi fikrimi değiştirsem mi diye bir düşünmedim değil. Yapmayı deneyeceğim. Kapı aç'a devam edeceğim. Sadece bunda biraz gösterecektim. Arkadaşlar az önce yeni bir zombi geldi böyle. Aa bak geliyor geliyor bak. Şu şişko olan neyse. Bunun özelliği tek yiyor. Yani bunlar tank gibi bir şey. Hem ama kendilerini patlatıyor. Yani öyle bir şey. Kırmızı varil gibi patlat. Kafa. Evet, yeni zombi, kaslı zombi. Bu da herhalde kendini imha ediyordur. İmha etmiyormuş, vuruyormuş. Gel. Zombi. Kardeş. Ya şuna bak, sadece bir tane lazım. Ve geçiyoruz yeni konuma. Hadi ver şu ödülleri de. Yeni konum. Geçtik.